Merhabalar herkese, ben Umutcan Duman. Evreka'nın kurucu ortaklarından biriyim ve CEO'suyum. Evreka'nın 4 kurucu ortağı vardı ama burada da hep birlikte analım isterim. Ne yazık ki Berkay'ı 3 yıl önce kaybettik. Biz 3 kurucu ortak ve şu anda 40 kişilik bir ekiple yolumuza devam ediyoruz. Ben biraz biz bu yola nasıl çıktık, ondan sonra da şimdi nerelere evrildi, neler yaptık ve nasıl bir impact'imiz var, nasıl bir etkimiz var, onlardan bahsetmek istiyorum. Sonrasında da daha fazla zamanı sorulara bırakalım istiyorum. İzninizle ekranımı paylaşıp kısa bir sunum yapacağım. Ondan sonrasında da sorularınız varsa alırız. Erhan Hocam'ın da dediği gibi aslında bu işin tüketim, dünyada insanlar bir şeyler tükettikçe bir şekilde bunun fazlası Olcay'ın dediği gibi ya da artık atık olan kısımları yönetilmesi gereken bir dert ve bu dünyanın her yerinde var. Ve biz bir IoT şirketi, nesnelerin interneti şirketi olarak yola çıksak da bugün geldiğimizde bir comprehensive, uçtan uca kapsamlı bir ERP solution'ı, çözümü seviyesine geldik. Burada Bill Gates'in bir sözü var, ben bunu çok seviyorum. Şöyle diyor, yani önümüzdeki 2 yıl olacak, 2 yıl içerisinde olacak değişimleri çok büyük sanıyoruz ama 10 yıl içerisinde olacak değişimleri de çok küçük sanıyoruz. Dolayısıyla böyle bir o dengeyi tutturamıyoruz. İyi bakmak lazım çünkü çok uzun vade gelse de o 10 yıl içerisinde çok büyük değişiklikler yaşayacağız. O yüzden de işte şimdi dinlediğiniz şirketler gibi şirketlerin daha fazla olması, bu dünyaya katkısı maksimize daha iyi çalışıyor olması, sizler gibi insanlarla birlikte çalışıyor olması da kıymetli bir konu. Şimdi bunu anlatırken atık yönetimi sektörünün büyüklüğünden ve sürekli büyüyüşünden bahsetmek istiyorum. Atık dediğimizde bizim aklımıza hemen belediye atığı, evden çıkarıp çöp sokaktaki kontra attığımız atık gelse de bu iş elektronik, endüstriyel, zehirli, tıbbi gibi gibi bir sürü farklı kırılımla yönetiliyor. Ve bunun sorumlusu, yine biz bu işin sorumlusunu tamamen belediye sansak da bir taraftan dünya devi enterprise dediğimiz dünya devi şirketler var. Bir taraftan lokal şirketler var. Bu atığın farklı kırılımlarında faaliyet gösteren, bir taraftan da şehir yönetimleri ve vatandaşlar ve belki işte kafeler, restoranlar gibi farklı sorumluluk alanları var. Ve bu sektör, insanlar bir şeyler tüketmeye başladığından beri var aslında. Bir şekilde insan hayatına tehlike attığı için hayatın dışında bir yere doğru öteleniyor, bir yere gömülüyor, yakılıyor vesaire. Ama artık burada bir transformation gerekiyor. Evreka da bunu lead eden şirketlerden bir tanesi global çapta. Baktığımızda bu her farklı tip müşterinin farklı problemleri var ve bizde de karşılığında farklı çözümler var. Ama büyük resimde bakacak olursak aslında açlık gibi, kıtlık gibi atık yönetiminde de şöyle bir derdimiz var. Dünya nüfusunun yarısı proper bir waste management servisine erişim sağlayamıyor. Yani iyi bir servis alamıyor. Dolayısıyla sağlıklı bir çevrede yaşayamıyor. Bunun da tek sebebi kaynakların dengesiz dağılıyor oluşu. Yani bir tarafta dengesiz dağılıyor, gereksiz fazla kamyon, gereksiz fazla iş yapıyorken bir tarafta o hizmete hiç erişemeyen insanlar var ve biz bu dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Bir ucundan da olsa katkımız olsun istiyoruz. Baktığımızda bir software ailemiz var. Bu atık yönetimi dediğimiz atığın toplanması, işlenmesi sürecindeki bütün onları kapsıyor. Bunlar farklı modüller şeklinde çalışıyor. Bir taraftan da bir hardware ailemiz var. Yani donanımlarımız var. Bunlar da işte konteynerin doluluğunu, aracın ağırlığını, konteynerin lokasyonunu, çalışanların işini yapıp yapmadığını gibi bir sürü farklı datayı toplayıp bizim platformumuza data sağlıyor. Ama biz burada şöyle bir değişiklik yaptık. Bu donanım ürünlerini sadece biri dışındaki bütün ürünleri bizden alıyoruz. Yani dünyanın bu alanda en iyisi kimse onu bulup onunla partnerlik yapıyoruz ve onun ürünlerini kullanıyoruz. Bir taraftan da biz şunu fark ettik. <clears throat> Atık yönetimi dediğimizde parça parça yönetmektense <clears throat> özür dilerim, bunu topyekun yönetmek gerekiyor. O yüzden bütün dokunulan stakeholder'ları işin içerisine dahil etmemiz lazım. Vatandaşı, şoförü, çavuşu, yöneticisi, belediye başkanı, şirketin CEO'su hepsini ve mevcutta kullanılan diğer bütün çözümlerle de entegre olmamız lazım. Aksi halde ortalık daha da karman çorman hale geliyor. Biz de bunu yapmaya başladık. Bugün geldiğimizde ürünün detaylarına girmeyeyim ama farklı kullanıcı kesimler için farklı arayüzlerimiz, farklı uygulamalarımız var. Dünyanın dört bir yanında bunları kullanıma sunmuş durumdayız. İş modelimize gelecek olursak dünyanın en büyük top 10 atık yönetimleri de bizim müşterimiz. Daha küçük böyle 10 bin, 15 bin nüfuslu şehir yönetimleri de bizim müşterimiz. Sosyal organizasyonlarda ve bir yandan da işte Forbes'un, Fortune'un prestijli listelerine seçildik. Oracle'ın Global Sustainable Innovation ödülünü aldık San Francisco'da gibi ve sürdürülebilir bir business modeline geçtik. Bu da hangi model olursa olsun aylık olarak bize bir hizmet bedeli ödüyor müşterilerimiz. Bu da bizim aslında hızlı büyümemizde en önemli faktörlerden bir tanesi.
Biraz hikayesine gelecek olursak Evreka 2015'te bir IoT şirketi olarak sadece konteynere bak doğdu. Ama zaman içerisinde atık yönetim ve şehir temizliğini, commercial endüstriyel atığı, vatandaşı ve recycling, geri dönüşüm süreçlerini, şimdi de atığın işlenmesi süreçlerini çözüm ailesinin içerisine katıyor. Dolayısıyla sürekli daha büyük, kapsayıcı bir hale geliyor. Bizim de bu IoT'den SaaS'a evrilişimiz aslında bizim büyüme hızımıza çok büyük katkı sağladı. Bundan sonraki 2021'deki planlarımızda 3-5 nokta arasında farklı lokal ofisler açmak, farklı coğrafyalarda ve buraların ülke müdürleriyle birlikte daha hızlı yayılmaya çalışmak. Baktığımızda biz şu kutulardan bir tanesiydik. Yani Enevo gibi, Sensoneo gibi, EMZ gibi ve rota optimizasyonu kabiliyeti olan. Ama oyunu değiştirdik. Biz artık bu tır olmaya başladık. Dolayısıyla bu pazarda kim ürün sunuyorsa onlarla entegre olabilen, yeri geldiğinde onların kabiliyetlerini kendisi yapabilen bir çözüm altyapısı sunuyoruz ve bu bize aslında müthiş bir hız kazandırdı. Hem de etkimizi de maksimize etmiş oldu. Baktığımızda etkimizi maksimize ettik dedim çünkü normal belki satış yapamayacağımız yerlere girebildik ve ürünlerimizle o müşterilere daha fazla katkı sağlayabildik. 2019 verilerini sunuyordum ama artık taze çıktı, 2020 verilerimiz de var. Burada çok gururla söylediğimiz 2020'de bizim ürünlerimizi kullanan müşterilerimiz operasyonunda yaptığımız iyileştirmelerle 650 bin ağacın karşılığı karbon emisyonunu kazandırmışız biz dünyaya. Yani istediğimiz kadar çalışalım, istediğimiz kadar işte şirket büyüyor olsun. Şu sayıyı gördüğümüzde duyduğumuz gurur kadar bize gurur vermiyor aslında. Bugün baktığımızda işte 40'a yakın ülkede, yani Kanada'dan Singapur'a, İsveç'ten Güney Afrika'ya %80 yurt dışı çalışan, Ankara merkezli olup %80 yurt dışı çalışan bir şirketiz. Ama bunlar bir tarafta, buradaki impact dediğimiz sayılar başka bir tarafta duruyor bizim için. Dolayısıyla biz diyoruz ki teknoloji bizim için çok güzel bir araç. Ama biz aslında bu aracı en iyi şekilde kullanıp dünyaya faydası olan anlamlı işler yapmanın derdindeyiz. Bu alanda çalışmak isterseniz, bu alanda kendi işinizi yapmak isterseniz ya da bir şirkette var olmak isterseniz ben seve seve size yardımcı olmak isterim. Sorularınızı cevaplamak isterim. Benden bu kadar. Sorularınız varsa seve seve cevaplarım.
Evet, çok sağ ol. Ağzına sağlık Umutcan'cığım. Gençler, bu Evreka benim yıllardır takip ettiğim bir girişim.
Teşekkür ederim.
Umutcan'la da birçok ortamda bir araya geldik. Hani ikimizin de endüstri mühendisi olmasının bunda bir payı da olabilir tabii. Buyurun, sorularınızı alalım.
Evet.
Umutcan'cığım, soruları beklerken ben Levent'e sordum, sorunun aynısını sana soracağım. Siz de baştan donanımla başladınız.
Evet.
Sonra Software as a Service yazılıma döndünüz. Baştan donanımla başlamaya mecburdunuz diye düşünüyorum ben. Çünkü kime satacaksın yazılımı ortada donanım yoksa, doğru mu?
Aynen. Ya doğru aslında, bizim vizyonumuz o kadar. Yani biz bir vatandaşız, atık yönetimi sektörünü bilmeyen biri olarak gördüğümüz şey sokaktaki konteynerdi ve biz problemi konteynerden başlamaya çalıştık. İşin girdikçe problemin olduğunu fark edip onu çözmeye başladık. Aslında problemi gerçekten yaşayan, bilen olmak gerekir ya girişimde. Biz girdik, sonra fark ettik problemin başka boyutunu. Ama donanım işi tam dediğiniz gibi yani hızlı büyümesi, scalability'si soru işareti olan bir alan. Dolayısıyla hardware agnostik, yani donanımdan bağımsız SaaS'a dönediğiniz zaman daha hızlı satabilir, daha paradan bağımsız büyüyebilir hale geliyorsunuz. Bizim donanım tarafında da bir Karel'le işbirliği yaptık. Karel investor'ımız oldu. Hem de strateji donanımlarımızı Karel üretiyor. Donanım ürünü share yapıyoruz. Dolayısıyla artık cebimizdeki para hiç üreten belki akıllıca hareketlerden bir tanesiydi. Karel'le çok iyi bir işbirliği yapmak.
Maliyeti neredeyse sıfırladınız. Sadece işi büyütmeye harcıyorsunuz.
Tabii.